Ben Deniz Egece, nörobilim uzmanıyım. Bugün sizlere online zayıflama eğitimi hakkında bilinçlendirme yapacağım. Bu bildiğiniz yani koronada sürecinde patlayan işte online eğitimler vesaireden önce biz bu konulara başladık. Yani yaklaşık on seneden beri aslında dijital olarak online eğitimler bizim alanımızda, zayıflama alanımızda yapıyoruz, uyguluyoruz. Tabii bu koronadan sonra online eğitimler biraz daha etkili ve daha çok bilinir oldu ve herkes tarafından algılanır oldu. Daha önceleri insanlar ya zayıflamayı işte nasıl olur, ben nasıl yani telefonla zayıflayacağım ya da telefonla işte karşılıklı konuşacağız bu zayıflama gibi. Aslında zayıflama bir davranış bozukluğu. Yani davranış dengesizliği. Yani kilo almak veya kilo vermek aslında dengesizliktir. Yani almak da dengesizliktir, vermek de dengesizliktir. Kişiler normalde e, herhangi bir hayatlarında bir e, bir şey yaşadıklarında bir dengesizlik ortaya çıktığında daha çok yiyip az harcadıklarında yani enerjiyi kilo alıyla karşı karşıya kalmış oluyorlar. Dolayısıyla kilo almak e, bir dengesizlik durumdur. Aynı zamanda vermek de dengesizlik durumudur. Yani artık kilo vermek için uzun bir süre daha fazla yakmanız, daha az enerji alıp daha fazla tüketmeniz gerekir. Dolayısıyla bu bir eğitimle alakalı, zihinle alakalı. Bunun için online eğitimi çok etkili oldu. Çünkü şöyle, eskiden İstanbul'da e, ofiste birebir birkaç kişiye görüşürken şimdi yirmi seneden beri e, bu dijital dünyanın e, var olması, bizim de on seneden beri online eğitimlerle tüm dünyadaki e, danışanlara ulaşma şansımız oldu. E, bir network ağı kuruldu, bir e, kilolarda kendi aralarında alınan programlarla birbirlerini destekleyerek. Dolayısıyla online eğitim bir tür e, sınırları ortadan kaldırarak birçok kişiye destek veya birçok kişiye daha rahat ulaşılmasını sağladı. Eskiden ofise gelmek, kampa gelmek ya da birebir görüşmek için o kadar çok ulaşım, trafik vesaire kullanırken şimdi evinde kişi çat açıyor, randevusu var. Karşısında bir doktor, psikoloğu, bir diyetisyeni, beslenme uzmanı ve onunla zihindeki problemi konuşarak tedavi edebiliyor. Evet, bizim enstitümüz, özellikle şunun altını çizerek söylemek istiyorum. Dünyadaki en büyük e, zayıflama enstitüsü diyebiliriz. Yani yüz on kişilik bir ekiple çalışıyoruz. Bunun ellisi zaten e, lisans üstü, ihtisas, e, psikologlar, uzmanlar, diyetisyenler gibi. Bu kişilerle birlikte biz tüm dünyadaki şu an Türkçe konuşan insanlara bu hizmeti sunabiliyoruz. Yani Türk dilinde yaklaşık tüm dünyadaki e, nereden isterseniz e, dijital bir ortam olduğu sürece, internetiniz olduğu sürece e, bu internet ağıyla e, hemen Zoom üzerinden, WhatsApp üzerinden hocalarımızla bağlanabilip ve e, belirli üç ay, altı ay gibi süreçlerde eğitimler alarak terapiler, eğitimler, bilinçlendirmeler diyelim. Yani kişiye uygun, kişiye özgün.
Kişiye şöyle şöyle anlatmak istiyorum. Bizler enstitümüz daha çok online eğitimlerde kişiye özgün çözümler üretiyor. Yani kişi tarlada bahçede çalışıyorsa ona pilates salonuna git veya spor yap değil, tarladaki işlerini. Kişi fakir olabilir, kişi çok zengin olabilir. Yani belirli yeme oranları, yeme miktarları, yeme çeşitlerini de kişiye özel, yani hocalarımız kişiye özel çalışmalar uyguluyor. Dolayısıyla bu da online eğitimle tüm dünyada Türkçe konuşulan herkes için uygun bir ürün haline dönüştürmüş olmuş oldu. Özellikle e, e, bir, bir defa şuradan bakmak lazım. Bir termodinamik yasasıyla çalışır kilo, yani enerji sistemi. Enerji sistemi termodinamik yasasıyla çalışıyorsa şu anlama geliyor. Fizikle çalışıyor. Yani bunun bir matematiği var. Uzun bir zaman dilimi. Aldığınız enerjiyi tüketmiyorsanız yağ birikintisi, şişmanlık. Aldığınız enerjiyi daha fazla yakıyorsanız da zayıflık ortaya çıkar. Yani bu bir dünyanın neresinde olursanız olun, hangi çağda olursanız olun, bunun matematiği budur. Bu değişmez. Ama bu matematiği etken olan birçok sebep var. Yani nörobilimciler demek inanç ve bilinçaltı üzerine çalışan uzmanlar. Psikologlar demek travmalar, depresyonlar, yaşanmış birçok e, psikolojik etkenlerden bahsetmekten bahsediyorum. Motivasyon, odaklanma problemleri gibi. Ya da diyetisyenler, nedir diyetisyenler? Beslenme, yani enerji almakla ilgili problemler, duygusal açlık, gereksiz beslenme, şartlanmış beslenme gibi problemler. Ardından spor hocaları, işte hareketi sevmeme, hareket etmeme, işte dizlerinin ağrıları vesaire, fizyologlar vesaire. Yani baktığınız zaman aslında e, kilo problemi öyle sadece bir e, beslenmeyi çözersen bu iş çözülürümle alakalı olmadığı için enstitümüzde e, çok yönlü uzmanlar. Bazıları kocasından etkileniyor, eşinden etkileniyor ve etkileşimden dolayı kilo almasını sağlıyor. Kimileri öfkeden dolayı kilo alıyor, nefretten, stresten, gerginlikten. Baktığınız zaman doğal olarak birçok etken var. O yüzden biz hem e, sosyolog e, masasından bakıyoruz, hem psikolog masasından bakıyoruz, hem diyet beslenme uzmanları masasından bakıyoruz, hem spor hocaları hem de bilinçaltı uzmanları tarafından bu konuya bakıyoruz. Dolayısıyla nörobilimciler de burada e, işin e, bilinçaltı kısmını nasıl ikna edebileceklerini anlatan, çözen, yönlendiren ekipler diyebiliriz veya uzman alanları diyebiliriz. Dolayısıyla kilo çok yönlü uzmanlarla birlikte çözülebilecek bir alandır. Şimdi normalde klasik olarak altı pardon üç ay süreci tanımlıyoruz. Ama ilk tanımız, yani kişi ile psikoloğumuz ilk tanıyı koyuyorlar ve burada bir yaklaşık altmışa yakın sorumuz var. Bu altmışa yakın soruyla aşağı yukarı sürecin nasıl ilerleyeceğini netleştirmiş oluyoruz. Kişinin eğer zamanı ve ödeme kolaylığı varsa hayatında ve kiloları çok yüksekse ve eğer kişi bunu çözemeyecekse o zaman e, beslenme, hareketle veya beden algısıyla ilgili e, birer ay, ikişer ay daha ek alabiliyor. Fakat normal şartlarda biz hep üç aylık bir klasik e, paket veriyoruz. Bu bir ayı kişinin istemesini, iradesinin güçlenmesini, planlamasını, hedef belirlemesini, odaklanmasını ve motivasyon olmasını sağlıyoruz. Yani kişinin pes etmeden sonuna kadar bu programı, bu süreci tamamlamasını sağlayacak bir süreç paket veriyoruz. Son iki ayda ise kişi değişimle ilgili bir eğitimler veya yaklaşımlar öğreniyor. Bilinçaltındaki problemler, işte affetme olayları, öfkesi, kini, nefretini çözme, harekete geçme, hayatında inandığı beslenme, hareket ve beden hakkındaki inançların değişimiyle ilgili program süreci oluyor. Bu toplamda üç ay sürüyor. Bu üç ay içerisinde yetersiz kalırsa uzatılarak beslenme, hareket gibi farklı konularda da veya psikolojik sorunlarla ilgili e, konuları da yanına ek olarak alabiliyor. Tabii ki herkes online eğitim alabilir. Çünkü bu zaten hap, ilaç veya ameliyat gibi bir e, herhangi bir dışarıdan bir etken kullanmıyoruz. Ta- tamamen terapi, konuşma e, yöntemiyle e, çözüm e, sağlıyoruz. E, evet, test yapıyoruz. Testimiz altmışa yakın bir soru e, diyaloğuyla kişinin neden kilo aldığını tanı koymak için yapılan bir test. Orada beslenmeye olan ilgisini, öğün, gıdalar, hareket, şişman beden, ideal beden, değişim, işte bedene zaman ayırma gibi belirli konularda kişinin kilo almaya sebep olan etkenlerini farkındalık kazanmak açısından ve online eğitimin tamamlarken bizim hocalarımızın daha doğru, verimli çalışabilmesini sağlayacak bir test uyguluyoruz. Şu anda seksen altı farklı program içeriyor. Her programda yaklaşık kendi içerisinde yirmi otuz tane program var. bin beş yüz taneden fazla program var öncelikle. İkincisi e, görsel e, dediğimiz V R gözlüklerimiz var. Burada görsel olarak bilinçaltını etkiliyor, değiştiriyor. Sözel dediğimiz işitsel cihazlar var. Bunlar da fikir, bilinçaltındaki bilgileri telkin yöntemiyle değiştiriyor. Ardı sıra e, ilgi panosu var ve ilgi panosu e, da e, bir ay irade gücünü güçlendirecek yüz günlük zaman e, planı ve düşünce molası kitapçığı dediğimiz e, otohipnoz dediğimiz kendi kendine otohipnoz yaparak bilinçaltını değiştirecek kitapçık da içinde mevcut. Artı e, psikolojik tanı ardı sıra üç aylık en az iki uzmanla birlikte otuz gün, doksan, otuz artı altmış yani doksan günlük bir üç aylık programı uygulamış oluyor. Bu eş zamanlı bu program uygulandıktan sonra kişiye tekrardan bir yüz günlük evine, yani program bitti, üç aylık online eğitimi bitti, yüz günlük bir program daha veriliyor. Kişinin kendi kendine bunu evinde uygulayabileceğini veya neler yapması gerektiğini uzmanlar tarafından belirlenmiş oluyor. Online hiper, interaktif olarak yazışabiliyor. Yani yazışıp belli noktalarda aşamadığı, belli noktalarda diyelim ki dirençler, korkular, etkenler, etkileşimler, bu tarz şeylerde hala çözemediği, odağının bozulduğu, motivasyonun kaybolduğu durumlarda e, ilgi masamız var. İlgi masamıza danışarak, ilgi masamızla yönlendirilerek gerek e, eski e, hocalarımla destek almak ya da bir ay daha yeniden bir e, paket alarak bir aylık bir paketle destek verme gibi. Yani bir tür biz e, danışanımızın online eğitim almış standart paketten sonra da desteğimiz sürebiliyor. Öncesinde desteğimiz sürebiliyor. Yani kişi yeter ki kesinlikle ben bu konuyu çözmek istiyorum, ben artık kilolarımdan kalıcı olarak kurtulmak istiyorum dediğinde, çünkü online eğitimin manası kalıcı kilo verme durumu. Kalıcı kiloyu eğer çözmek istiyorsa hem kurumumuz hem materyallerimiz bu kişinin sonuna kadar bunu tamamlamasını sağlayacak desteği verebiliyoruz. Evet, e, online eğitimle dünyanın her yerinden bağlanarak e, kilolarınızdan kurtulabilirsiniz ve ömür boyu kalıcı bir şekilde kilo almadan nasıl tekrardan ideal bir bedende sağlıklı, mutlu yaşayabileceğinizin anahtarını öğrenebilirsiniz. Dolayısıyla e, kilo alıp vermek yerine kalıcı kilo vermeyi e, sizlere e, öneriyorum. Dolayısıyla mutlu, sağlıklı, huzurlu bir yaşam diliyorum hepinize.